Bildiğiniz gibi EXPO 2023 sergi alanımız Cumhurbaşkanlığımızın himayelerinde gerçekleşmiştir. 14 Ekim Cumartesi günü Cumhurbaşkanı Yardımcımızın teşrifleriyle açılışımızı gerçekleştirdik. Bu fuar alanımızda akabinde güzel bir kitap fuarı gerçekleştirdik. Kitap fuarımıza 7'den 77'ye her kesimden katkı sağlandı. Yüz binlerce öğrenci, 425 bin kadar vatandaşımız buraya teşrif etti. Ve bölgede büyük bir fuar alanına teşrif etmiş oldular. Kahve ve çikolata dünyasının temsilcileri bu bölgenin en gelişmiş fuarında bugün burada sizlerle beraber açılışını gerçekleştirecekler. Açılışımızdan sonra hep birlikte inşallah standları gezerek bizlere kahve ve çikolata ikram edecekler. Bu fuar alanımız bölgenin en büyük fuar alanlarından bir tanesi. Değerli Başkanımız Hanifi Mahçek Bey'in büyük özveriyle yıllardan beri sürdürdüğü bu proje sonucuna ulaştı ve siz değerli hemşehrilerimizin hizmetlerine sunuldu. Bundan sonra da bu ve benzeri fuarlar yapılmaya devam edecektir. Bundan sonraki kahve fuarımızdan sonra inşallah güzel bir tekstil fuarı, el sanatları fuarı gerçekleştirilecek. Ayrıca gastronomi fuarı, uluslararası bir fuar yapmak istiyoruz burada. Kahramanmaraş'ın tanıtımına da büyük katkı sağlayacak. Bu fuarda kahvenin oluş hikayesini hep birlikte göreceğiz inşallah. Kahveden toplanan çekirdeklerden, kakaodan çikolata serüvenine kadar bütün aşamaları burada hep birlikte standları gezerek görme imkanı sağlayacağız. Siz değerli vatandaşlarımız ve kahve dünyasının değerli temsilcileriyle birlikte şimdi hep beraber kurdeleyi keserek açılışımızı gerçekleştirip ve standları gezmeye başlayacağız. Tekrardan alanımıza gelmiş olduğunuz için ve kahve dünyasının bölgedeki temsilcileri, uluslararası temsilcilerine katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Bugün buradaki açılışta bayağı bir yoğunluk var. Neler söylemek istersiniz? Sizin ikramınız nedir bugün?
Yani tabii Salep ve sıcak çikolata. Bugün çikolata ve kahve festivali biliyorsunuz. Çikolatalarımız, sıcak çikolatamız ikram ediyoruz.
İkram var mı?
Güzel bir etkinlik. Böyle bir alanın bu şekilde değerlendirilmesi de çok güzel. Umarım herkes pazar gününe kadar katılır. Bekliyoruz herkesi.
Mado'nun en güzel sıcak çikolata ve salebini ikram ediyoruz. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz.
Buradaki açılışta yoğun bir ilgi ve kalabalık var.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Aslında depremden çıkmış bir şehir olarak, bölge olarak insanların yaralarına birazcık daha merhem olabilmesi, insanların birazcık daha kafalarını dağıtabilmesi amacıyla güzel bir organizasyon, güzel bir etkinlik. Bu etkinliğe biz de katılmak istedik bundan ötürü. Piazza AVM Yemen Kahvesi olarak da yerimizi aldık bugün bu standta, bu etkinlikte. Hafta başına kadar yine burada olmaya devam edeceğiz. Bütün misafirlerimizi bekleriz. Teşekkür ederim.
Ve festival açılışını yaptınız. Neler söylemek istersiniz? Yoğun da bir kalabalık var.
Evet, tabii Expo 2023 alanındayız. Biliyorsunuz bura 14 Ekim günü açılmıştı. Sonrasında da burada farklı hem çocuklar için hem büyükler için işte Rafadan Tayfalar, efendime söyleyeyim Azerbaycanlı şarkıcımız Azeri'nin sonra kitap fuarı, birçok aktivite burada toplumumuzun her kesimine hitap edecek aktiviteler uygulanıyor. Bugün de kahve ve çikolataların tanıtımı, yapımı ve bunun kültürüyle alakalı sizler de şahitlik ettiniz. Çok yoğun bir kalabalık var. Hemşehrilerimiz havanın güzelliğini de tabii fırsat bulup burada 7'den 70'e yine geziyorlar. Tabii alan bizim için, şehrimiz için çok kıymetli oldu. Çünkü bu kadar büyük, bu kadar müsait fuar yapacak bir alanımız daha önce yoktu. Şimdi bugün kahve ve çikolatadayız. Yarın bir gün işte tarım, tekstil ya da işte gastronomi üzerine ya da başka fuarlar üzerine burada hemşehrilerimize hitap etmeye çalışacak. Ve insanlarımız hem buraya fuara geldiklerinde, organizasyonlara geldiklerinde buradaki yeniliklerden ve tanıtılan ürünlerden, fikirlerden faydalanacaklar. Hem de depremden sonra yaşadığımız zorlu süreçlerin bir bakıma biraz gelip böyle işte moral, motivasyon, deşarj olma, uygun olan bahçelerden, gezinti alanlardan faydalanmak suretiyle moral motivasyonumuza inşallah çok katkı sağlayacak. Başkanımız Hanifi Başkan olmak üzere emeği geçenlere, kahve dünyasının temsilcilerine teşekkür ederiz. Sizlere de eşlik ettiniz, burayı duyuruyorsunuz. İşte yarın bir gün buraya misafirlerimiz daha da gelmeye başlayacaklar. Çünkü yani ifade ettiğiniz gibi çok yoğun bir kalabalık var. İnşallah misafirlerimiz gelirler, burada gezerler ve buradaki güzelliklerden faydalanırlar diyorum. Size de eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum.